Barbie'nin eline çantayı oturtmaya çalışıyor Elif de. Bu Barbie de neden takmıyoruz ki? Taktı mı Elif?
Evet.
Ay Elif o kadar zorlandı ki bakar mısın? Suratı düştü Elif'in. Oh, Fatoş. Aa, beğendin mi? Ay çok beğendim ama bana yiyecek bir şey yok ki. Sadece içecek yapmışlar. Ay sana da pizza getirelim mi? Evet, ben de pizzayı çok seviyorum. Hmm, bir anda oldu ya, seni unuttuk kızlar. Fazla pizza var mı? Evet evet. Pizzamız olmaz mı? Şimdi getiriyoruz dolaptan. Elif, hadi bakalım. Tabağı vereyim ben sana. Al bakalım. Bir pizza dilimi daha getireceksin. Ama burada nerede pizza? Bak burada bakalım.
Sonra.
Orada mı? Aa, orada içecek varmış Elif.
Hı hı.
Hadi o içeceği de al ama pizza yok. Hmm, ne yapalım?
Bu da vardı.
Elif, markete gitmen gerekiyor.
Markete.
Hadi bir an önce markete gitmen gerekiyor. Hadi koş koş koş. Markete gitsen. Var mı bakalım? Ay Nil'e de getir, tamam mı pizza? Ay kızlar, siz hesapta yoktunuz, o yüzden böyle oldu. Yoksa her şey vardı. Evet eminim. Bakar mısın, Chelsea'nin masası o kadar donanımlı ki. Pizza çok harika. Ellerine sağlık Barbie. Çok harika olmuş her şey. Birazdan Fatoş'la Nil de yemeğini yedikten sonra artık kalkarız. Aa, neden öyle diyorsunuz? Daha çay içeceğiz. Elif marketten geldi mi? Oo, Elif neler almış kızlar size. Pankek almış. Hadi bakalım Fatoş. Pankek senin olsun. Ay bunu da o zaman Nil'e ver Elif. Bak çikolata da almış size.
Hı.
Gördünüz mü kızlar?
Ben yumurta aldım buna.
Ay, yumurta mı yesin?
Hı hı.
Elif baksana yumurta almış. Gördün mü Fatoş'cum? Evet Elif, ne yapalım şimdi? Ee, yedik içtik, sofrayı toplamamız gerekiyor.
Evet.
Tamam o zaman sen yavaş yavaş sofrayı topla. Tamam, alalım bakalım. Evet. Evet. Şimdi ama önce sofrayı topla, daha sonra mutfak tarafına geçelim. Yoksa takılırız. İstersen Niloya ile Chelsea'yi de kaldıralım buradan. Kızlar orada sohbet ederken biz de mutfaklarını toplayalım, tamam mı? Tamam, Nilo'yu al bakalım. Niloya ile al bakalım. Fatoş bebeğin yanına götür. Evet, orada kalabilir. Evet, orada dursun o zaman. Tamam. Ay Elif, Elif çok zorlandı. Tamam, sen orada. Ay gelin bakalım yiyecekleriniz. Gel bakalım Chelsea. Sen de kızların yanına geç. Evet, sen de burada dur. Evet, Elif de sofrayı toplamaya başladı. Şimdi de mutfağı düzenleyecek değil mi Elif?
Ay sıkışmış mı? Ay şekerlik de sıkışmış. Ben masayı şöyle kızların yanına alayım. Sandalyeyi de şöyle.
Çöpe. Ne çöpe?
Tamam. Kızlar, siz burada usulca oturun, sohbetinizi yapın, tamam mı? Elif şimdi mutfağınızı düzenliyor. Ay, ne yapıyorsun Elif? Hiçbir şey görmüyorum ki. Ay şöyle mi yapsak? Bir dakika. Evet. Şöyle bir yer değişikliğine gidelim kızlar. Tamam. Şöyle yapalım. Evet, gel bakalım. Elif çok zorlandı. Evet. Ay dolabın içine yerleştiriyor. Bakar mısınız? Bütün her şeyi yıkadın mı Elif?
Evet.
Evet, onları yıkamadın mı?
Yıkamadım.
Bak bak bak, yaramaz seni, nasıl yıkamazsın? İstersen lavaboyu biraz öne al. Çok zorlanıyorsun orada. Evet, öne çıkar lavabomuzu. Ay kızlar. Hii, toparlayacaktık ama daha çok mu dağıttık? Tamam. Şimdi Elif. Hadi bakalım yıka. Elif şimdi bütün bulaşıklarınızı yıkayacak kızlar. Bak eline ne geçirdiyse oraya koydu. Hadi bakalım, lavaboyu indirdik ya, yıkayacaksın. Burada yıka, ben de göreyim. Hı. Hadi. Onda. Tamam. Şimdi tencerelerde kirli mi? Hayır. Evet, musluğu açtı. Önce bakar mısınız? <gasps> Ay Elif. Ay çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bak şöyle.
Ama
Evet. Aç bakalım. Bütün yıkadıklarımızı da dolabın gözüne yerleştiriyoruz. Evi dağıtmayalım, tamam mı? Evet, şimdi çaydanlığımızı da yıkadı Elif.
ben
Şimdi neler yıkayacak?
ama
Ay, musluk devrildi. Dikkatli olmalısın. Tamam, bulaşıkları yıka. Birazdan onlara kahve yapacağız. Elif şimdi size yaptığı, bakar mısınız? İçeceğin kokusunu tattırıyor ama. Evet Elif. E buralar karman çorman olmuş. Hadi dolabı da düzenle, çıkalım artık. Niloya eve geçmek istiyor.
hı?
Kızlar, ellerinize sağlık. Her şey çok güzel, muhteşem olmuştu. Hadi bakalım mutfak.
Panamaz.
Paran da mı var?
Hı? Ah.
Tamam.
Bugün bu iş bitmez, anlaşıldı. Hadi bakalım. Arkadaşlar, biz oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz bu videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, Elif Defne Tube'yi takip etmeyi, bu videoyu da arkadaşlarınıza paylaşmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi mutfakta ne var? Önce evet, onu ver bakalım. Hadi bakalım Elif. Evet, bu pizza Niloya'nın. Kafası karıştı ama bütün kızlara yetecek kadar yemek var. Bakar mısın? Chelsea'nin masası harika gözüküyor. Evet, onu al, onu Barbie'lere verebilirsin. Ben, ay şurada çok harika bir pankek gözüküyor. Bunu kime yaptınız kızlar? Evet, onu siz o zaman şu masaya koyalım. Tamam. Başka? Ay şurada da yumurta da pişirmişler Elif. Bunlar harika, tamam. Onları da oraya koy bakalım. Kızlar, içecek size de getirelim. Masadan uzak kaldınız. Al bakalım Barbie'cim. Bu sizin. E, e diğer kızların yemeği yok Elif.
Ben çıkıyorum.
Hadi bakalım. Elif şimdi onların yemeklerini, evet, içeceğini veriyor Barbie'nin. Aa, Fatoş'cum, bak sana da kakaolu bir süt vereceğim şimdi. Al bakalım Elif, al bunu da ona ver. Evet. Ay bak burada da bir Nescafe var Elif. Bu da Nil'in olsun.
Ne?
Tamam, Niloya'nın olsun o. Niloya hadi bakalım. Afiyetle yiyin Chelsea senin. Gel bakalım, senin çayını da dolduralım. Evet.
Şuradan suyum da var.
Evet, çok güzel gözüküyor. Harika, bayıldım.
Afiş.
Çok güzel. Niloya'cığım, senin pizzanla içeceğin de çok güzel. Kızlar, neler hazırladınız siz böyle bugün, ne kadar yoruldunuz. Ay hiç de yorulmadık. Ama Fatoş, neden içmiyorsun sütünü Elif?
Hı.
Hadi bakalım Fatoş'un sütünü versene.
İçiyor zaten.
Ama önünde içmiyor. Ay ona ona çay mı yapsaydık? Elif, çay içmesin mi?
Hayır, hayır. Evet, sizsin.
Ay ne yapsak ya, çay mı yapsaydık? Kızlar tamam. Birazdan da çay koyacağım, tamam mı? Hepimiz güzel bir çay içmeyi hak ettik. Çok yorulduk. Elif.